Merhabalar, ismim Emre Elmacı, tünel mühendisiyim. Manisalıyım. Sivas'ta e, yüksek hızlı tren için çalışmaktayız. üç yüz kişiyle birlikte yedi yirmi dört emek vermeye devam ediyoruz. Ankara-Sivas yüksek hızlı treninin vatandaşlarımız için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Batı ile Doğu arasında bir ulaşım hattında çalıştığımızın farkındayız. Her şeyde bir zorluk var ama önemli olan o ışığı görmek, o noktaya varabilmek. Bizden sonra buradan hızlı trenin geçtiğini görünce buradaki vatandaşlarımızın kullandığını görmek bizi çok mutlu edecek. Bunun en ufak bir parçası olmaktan dolayı da biz de çok mutluyuz. Sivas'ta yaşıyoruz, Türkiye için çalışıyoruz. Herkese günaydın.